Merhaba arkadaşlar. Evet, GTA San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde Catalina'nın görevlerini bitirmiştik ve onun görevlerini bitirdikten sonra iki tane yarış görevimiz vardı ve onlar da bitmişti. Şimdi arkadaşlar Kruf mudur nedir onun bir görevini yapacağız. Yani ismini yanlış okuduysam kusura bakmayın. Daha çok GTA San Andreas'ın devam bölümün gelmesi, ben konuşamıyorum. Daha çok GTA San Andreas'ın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like tuşuna geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani belirli bir like istemeyeceğim. Zaten atıyorsunuz. <laughs> Bir önceki bölüme hiç izlenmemiş. Yapacak bir şey yok aga. İzlene izlene devam edeceğiz. Geldik zaten göreve. San Fierro'ya mı gidiyorsun? Aha, San Fierro'ya gidiyoruz lan. What the fuck bro, ne yapıyorsun sen amına koyayım?
Peace. I've got everything you need, Lone Traveler. It's in the mothership. Back there.
Thanks, man. Look, here go your paper.
Ah, the karmic circle closes. All is as it should be. Back to the egg.
<laughs> Tamam, parayı içeri koyduk.
Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there.
<laughs> Oho. Bu ne yapıyor ya? Mal herhalde bu.
Three, Rama. What the fuck's that noise?
Hey, that sound like a chopper.
Oh, man, Narcs, you fucking rat.
Dude, don't put that on me.
Oha.
You the one deal with Tenpenny. What's all this?
Calm, brother. Panic paves the way.
Koş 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 koş. Çimenleri yakacağız. Bu görevi biliyorum. Ama iyi kafa döndürür bu ha. Valla. Adamın kafası illallah oldu biliyor musun? Çok fazla dönüyor şu an kafa. Hissettim şu an onu. Allah Allah Allah. Şu hızlıca, hızlı biraz CJ. CJ biraz öleceksin ama yapacak bir şey yok. <laughs> CJ'in kafa allak bullak oldu ha. <laughs> Çok fazla dönüyor şu an kafası. Abi ne kadar fazla varmış, bitmiyor ki anasını satayım.
Assholes! Right wing assholes!
I don't feel too good.
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Go get her fired up.
Tamam.
I'll finish burning and I'll follow you.
Aha. Bak benzin bitti lan. Hocam. Ay. Kafayı yiyeceğim ya. Şarkı mı söylesem ne yapsam? Sesim de bok gibi dedim. Aha bitti lan. Vallahi bitti. Gideyim konuşayım. Kafam dönüyor bak, uçak senin. Bir dakika, bir tane vuracağım şuna.
Nasıl dönüyor baksana, tutturamam ki ben onu şimdi ama.
We got a chopper on our tail. We'll never shake 'em now.
Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day.
<laughs> Yağmurlu günler için sakladığım küçük bir şey var.
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of tie sticks. Shame, really. I was gonna make it into a lamp.
İndireceğim bir saniye. Amına koyduğumun helikopteri seni. Anasını. Nikah. Öyle artık. Aa vurdum lan. Oha, son anda nasıl vurdum ben onu? Son anda nasıl vurdum lan ben onu? Kafayı yersin ha. Bir dakika. Heh. San Fierro'ya gideceğimiz için arkadaşlar hile aktifleştirdim.
What you pull over for?
You better drive. I haven't driven in 15 years.
Hadi
You was doing all right?
Yeah, then the fear hit me.
bakayım.
Now I'm rolling a number to calm the waves.
Shit, I better call Cesar. Hey, Cesar, no time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendl at that garage I won at the races. Holla at y'all later.
Görüşürüz. San Fierro.
Here she is, brother. San Fierro, the city of psychedelic wonders.
Ananın amı.
Man, I can't believe I ain't been here before.
Oha.
There ain't a better place to escape the man, man.
Okay, Mr. San Fierro, where's the spot at?
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin.
Geldik. Rıpaz ha. Rıpaz ha ha. İyi ya, hızlı gelmemiz iyi oldu biliyor musun? Vallahi hiç uğraşmak istemiyorum ya öyle.
Hey, this thing go any faster?
Man, we got 3 tons of grass on board. The engine block is held together with a
Orospu çocuğu, arabada ot taşıyorsun. Yavşak.
This is the place. <laughs> Whoa, Jesus, dude.
<laughs>
Looks like you've been fed a bummer.
Ay abi bura ne kadar dandik bir yer lan böyle. Hadi görevimizi kaydedelim beyler. Kaç dakika olmuş onu bir kontrol edelim hemen. 10 dakika olmuş. İyi, sıkıntı değil. Hemen görevimize gireceğim. Hadi bakalım. Saçına bir çiçek tak. Evet, garajımıza ilk girişimizi yapıyoruz.
Motherfucker! That mute asshole, that fucking snake without a tongue, gave me this shithole instead of a pink slip.
<laughs>
I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
Holmes, take it easy. At least we're alive.
Carl, friend, fellow traveler, relax, man. You're really killing my fucking vibe here.
Ya sen konuşma ya.
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch-ass cousin.
My cousin? You're gonna diss my familia?
My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place. We got shit to our name, and for once, I try to make something work, this garage, and it ain't even a garage.
Then make it into a garage.
Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up?
You know what, Carl?
<laughs>
You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing. Now you've got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right?
We got your back, CJ.
Come on, stop tripping, man. Both of you.
Whoa, <laughs> man, the energy here, it's fantastic. Oh,
Ya Allah, CJ'nin yerinde olsam şu an bir tane vurmuştum şu an ya.
Yeah, all right. But how I'ma find some good mechanics to work up in here, man?
I know a few guys.
CJ arkadaşlar, CJ'nin üstünü başını değiştirelim hadi.
Come with me, friend.
Eskidi iyice ya valla.
They're good people.
İyice eskidi valla. O kadar uzağa gideceksek parası yazacağım bu arada.
Hey, man, how you meet these dudes anyway?
I met
Bakayım. Ha, yakın tamam.
them at the 89 Fierro Love-In, apparently.
Apparently.
You know how it is, man. A field of tents, crazy-ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears.
Polar bears.
Yeah, go figure. But they were funny guys, man. Great sense of humor. Whoa, topsy-turvy. Come on, Carl, get the fuck in.
Ya amına koyayım senin ben. Siktir git yavşağa bak. <laughs> Ya Allah aşkına yolu karıştırdım. Yapacak bir şey yok. Bir daha gireceğim göreve. Hocam bir dakika bir çekilin ya. Allah Allah. Götoşlara bak.
Hey.
So, you know, like, what's the deal, dudes?
I'm opening the garage in Doherty by the
Uzak mı şu ya? Şu dingil uzak mı? Uzak. İyi gideriz buna, sıkıntı değil de nereden çıkacağız? Şuradan yol olması gerekiyor. Şu kısımdan yol. Şurada bir yol var dayı.
waste ground. You
Hadi hocam hadi, ne kadar yavaşız ya valla. Oğlum ben şu oyunu 10 kere bitirdim. 10 kere de yemin ediyorum bir görevde 10 tane hata yapıyorum ya. Telefonda da bitirdim. Telefonda 3 kere mi ne bitirmiştim ya. Hep hikayelerim var amına koyayım valla. Ama bilgisayarda çok fazla bitirdiğim oldu benim ya.
what we here for anyway?
Nothing. Oh, don't look.
Aha.
Cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
You tripping again.
Shh. Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne.
Tamam. Daha neyi göreceksin lan? Ne alaka gördüğünü görmüş.
He's working the hot dog van at the tram terminal in Kings.
Come on, dude. What's all that about?
You don't want to know.
Why?
Do you know what a subdermal neurophone is?
A what?
Exactly.
Gidelim dayı bakalım da bizim anlamadığım konu şu.
Sometimes it's best to stay in the dark, kid.
Neden mor gözüküyor da mavi değil bu işaret yeri? Bir kafam ona takıldı. Bunu ben yapmadım da bir kendiliğinden mi oldu bu acaba? Anlamadım. Herhalde kendiliğinden olmuştur. Geldim tamam.
Amına koyayım yanımızda ya. Salak ne düt yapacaksın?
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
It's totally shit.
Mombok.
Why? What's happening?
Ne oluyor?
My friend Carl here is opening a chop shop.
Dostum Carl araba parçalama atölyesi açıyor.
Jethro's in. How about you?
Yeah, cool, man. I've got like some shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there.
The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later.
Allah senin bela.
Okay, next stop, cop station downtown.
<laughs> Şimdi ben arkadaşlar 28 Ağustos'u bekliyorum. Neden? Yama çıkacak çünkü Türkçe dublaj çıkacak işte, pardon. O çıkacağı için mutluyum. O çıkacağı anda işte zaten beraber şey çekeriz. Yani bu bölüm devamının eklerim o modu, öyle çekeriz.
Okay, you know the drill. Don't look interested in anything.
Evet, ah geliyor geçişler.
Picture a pink golf ball in your mind. Okay, we're good to go.
Where to next, spacehead?
There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero.
Look, what's going on, True?
Aa.
Who was them dudes?
Don't go there, man.
Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon?
Zero'nun görevleri berbat ya. Of, hiç sevmiyorum şu orospu çocuğunu.
JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens run the oil business.
Lanet ötesi görevleri var onun ya.
I think you popped another micro dot.
Aklıma geldi, sinirlendim şu an bak.
Good. Keep it that way.
Vurmaya iyiydi be vallahi. Aha dışarıdaymış.
Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Oh, hey, Truth.
Get in. I'll fill you in as we drive. Home, James.
Salak bu ya.
Carl, Zero. Zero, Carl.
What's up?
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics.
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to.
Karl'la durmuyor amına koyayım.
<laughs> Grade A tip-top genius.
Her gün bir şey açıyor.
That's me. You should drop by the shop sometime.
Gelmiş lan bizim adam.
See some of my shit, bro.
I do.
Come on, Carl, get the fuck in!
Lan mal, dükkana geldik. Geldim ya hadi. Allah'ım ya. Ne yapma? Düz mü gireyim? Ne yapayım? Amına koyduğumun görevi hadi ya. Heh.
Okay, we here.
Ha, düz girmemiz gerekiyormuş lan. Aynen. Ben de diyorum ne oluyor ya?
A week of hard work, and we'll transform this place. Hey, Cesar, come over here.
Bu şarkı çok güzel ha.
What's up, B?
Cesar, this Jethro, Dwayne, and Zero.
Hey, man.
Dude.
Salutations, my sibling.
Orale, let's get to work.
Hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid.
I ain't going to no college to study no account.
No, idiot, property.
Decorating ain't exactly my thing either.
No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger.
I don't know, sis.
<laughs>
This all sound big time to me.
Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you.
Look, I wouldn't even know where to start.
Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay?
Yeah, that's my baby girl right there, Holmes.
<laughs> Man, you chose her. I'm stuck with her.
Beyler kusura bakmayın. Ufak bir işim çıktı da telefon görüşmesi yaptım. Kusura bakmayın, geldim, devam ediyoruz. Evet, göreve geçtik. Tekrardan CJ'nin bir görevi var. Hemen ben şöyle bir görevi kaydedeceğim. Ve kaç dakikamız olmuş? 22 dakikamız olmuş. Ben bayağı bir oynamayı düşünüyordum biliyorsunuz. Zaten şu anlık sanırım bir iki görev yaptık. Devam edelim hemen. He, telefon çalıyor bakalım.
Carl, how's San Fierro?
It's fucked up.
<laughs>
I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give WeTip a call?
Tenpenny pişi.
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a DA.
Oh, yeah? Well, where I go find him?
He's at the Van Hotel in the Financial.
Oh, for sure.
Gidelim bulalım şu pişi. Neredeymiş? Şurada araba yoktu değil mi?
Hey.
Aha buldum arabamı.
Ah, damn. You only went and failed.
Pardon, motorumu buldum. Geldik hocam. Aha bu görevi de biliyorum lan. Bu görev çok kolay ha. Vallahi. Dingelerden birini öldüreceğiz. Valeye yer altında ya da takip ve harca onu diyor. Sormadan hemen anladım dayı, tamam. Ben ne yapayım biliyor musun? Şöyle. Selam millet, nasıl? Bak izleyin. İzle izle. Size geçsin bu. Hadi görüşürüz. Otoparkta bekliyorum, gel. Tamam hadi. Girdim otoparka hadi. Engelli girdim otoparka, gel. Nereye park edeceğini de biliyorum. Buraya park edeceksin. Şöyle. Lan saklan lan, gelecek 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 gelecek, tamam.
Geberteceğim onu şimdi, gelsin. Ne yapsam, vursam mı şöyle? Aman kodumun orospu. <laughs> Çok basit öldü ya. Acayip çok kolay öldü ya. Çok kolay öldü. Ha, giydik üstünü.
Oh, you're too kind.
Güzel olduk, güzel güzel. Gidelim bakalım. Hiçbir şey giymeden koşacağım yukarı böyle. Koş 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 koş.
Get in line.
Aynen yeni çocuğum. Ha, geliyor. Tamam. Yavaş yavaş geliyor. Ya bu görev şey ya, bu adam arabaya getirecek. Biz bu arabayı şey götürüyormuş gibi yapacağız. Depoya götüreceğiz bu arabayı. Bu arabanın içine bir şeyler koyacaklar işte. Bomba koyacaklar. Ondan sonra arabaya geleceğiz, getireceğiz tekrardan. Bagaja koyacağız. Ya bir şeyler yapacağız işte, görevin anlamı o işte. Şu lan, şu değil mi? Aynen şu. Gelsin dur. Geliyor.
Ow, that could have bruised me.
Geldi.
Hey, that's the DA. He's a good tipper.
Tamam.
Here you go. Ow, you need glasses.
These shoes are so expensive.
Out!
Orospu çocuğu. Ha, tamam. Arabayı hiç sağa sola çarpmamamız gerekiyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Uyuşturucuları yerleştirin amına koyayım hadi. Çabuk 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 çabuk, bekletmeyin insanları hadi. Tamam, koydular. Arka depoda şu an uyuşturucular. Hemen depoya gideceğiz. Araba yok. Tamam, anladım. Bir şey olmadı, tamam.
Darn it.
Orospu çocuğu. Hayır, ciddi olamazsın.
I haven't got all day.
Hi, sugar.
My lady.
I'm trying the ping pong guy.
O kadar yaptım ya. Vale önüme geçme anasını s**. Evet beyler, devam ediyoruz kaldığımız yerden, arabaya koydum.
Hello? This we tip? I seen something highly suspicious you should come check out.
<laughs> Geliyorlar. <laughs> Aa, this shit man.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Shut up!
Orospu çocuğu.
Find anything back there?
Şu arkaya bak ya şerefsiz.
Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here.
<laughs>
What? But I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy.
Senin amına kodumun çocuğu. Nasıl görmedin lan onları? Götürün şu piçi. <laughs> Çok güzel vurdu lan. Acayip komiğime gitti he. Vallahi acayip komiğime gitti.
You're killing me back here, buddy.
Şunu ver bakayım bana. Aynen hocam, şöyle yavaştan bir koyalım. Çok dandik araba ama. <laughs> Bir önceki bölümde arabayı güzelleştiriyordum. Şimdi kötülüyorum arabayı lan, saçmalık. Evet beyler. Bugünkü videomuz bu kadardı. Karakterin üstünü başını değiştirdik. Silahlar aldık. Başka ne yaptık? Başka bir şey yapmadık abi öyle. Silahlı karakterimize üstünü başını değiştirdik ve 2-3 görev yaptık. Bugünkü bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. CJ artık videolarda böyle göreceksiniz. Güzel saç yapan bir yer bulamadım. Onu da bulacağız. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like tuşunu görüşmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye. Lan kapatamadım videoyu ha. Tamam. CJ kafayı yedi ha. Bak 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 bak.